on ikinci sınıf matematik kitabımızda artık e, türev konusuna geldik. Şimdi türevin alıştırmaları. İlk soruda başlangıçta hareketsiz konumda olan bir tane jet var. Bunun havalanana kadar e, zamana bağlı aldığı yolun değişimi bu şekilde fonksiyonda verilmiş. Jet iki yüz kırk kilometre bölü saat hıza ulaştığında havalandığına göre diyor. Şimdi bu iki yüz kırk kilometre bölü saati ben e, metre bölü saniyeyi nasıl çevirebilirim? iki yüz kırk yaptım. Metre ile çevirmek için bin ile çarptım. Saat burayı da ne yaptım? üç bin altı yüz yaptım. Şimdi şu iki tane sıfırımız gitti. Burayı on ikiye bölünce ne olur? Burası yirmi olur. on ikiye bölünce burası üç olur. Yani bu neymiş? iki yüz bölü üç metre bölü saniyeymiş. Sorumuza devam edelim. Havalandığı ana kadar geçen sürede bize jetin ulaştığı hızı verdiği için yolun türevi ne, nedir? Hıza eşittir. Yani x türev t neye eşit? Hıza eşit olacak. Yani dört t kare bölü üçün türevini alınca sekiz t bölü üç yapar. Bu da neye eşit? iki yüz bölü üçtür. O zaman bu üçler sadeleşir. O zaman iki yüzümüz bizim neye eşit olacak? sekiz t'ye eşit olacak. O zaman t değerim benim nedir? yirmi beştir. yirmi beş saniye. Demek ki yirmi beş saniye, yirmi beşinci saniyede havalanıyor. Şimdi ikinci soruda bize havalanana kadar aldığı yolu bulun. O zaman artık yukarıdaki ilk formülümü kullanabilirim. Bu da nedir? dört t kare bölü üçtür. dört. T'miz neydi bizim? yirmi beşin karesi bölü üç olacak. Bu da altı yüz yirmi beş olacak. altı yüz yirmi beşi dört ile çarpınca da ben kaç bulurum? iki bin beş yüz bulurum. iki bin beş yüz bölü üç metre olur. Yani yaklaşık ne gitti bu? altı yüz metrede sekiz yüz. sekiz yüz metreden fazla daha bir sürede ancak havalanıyormuş bu. Devam edelim. İkinci soruda bize bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonun x eşittir bir apsisi noktasındaki teğetin eğimi. Benim buranın türevini bulmam lazım. Ama burayı şöyle yazalım. Burası ne olsun? Fx'imiz x üzeri türevini alabilmek için böyle yazayım. Eksi x üzeri eksi iki eksi x üzeri üç nokta nokta eksi x üzeri eksi kırk. Şimdi buranın türevini alacağım. Niye? O noktadaki teğetin eğimini soruyor bana. F türevi x'i yazacağım bu durumda. Bu da nedir? Eksi. Buradaki eksi bir başa gelir. Yukarıdan bir çıkartıyorum. Sırayla hepsini yazıyorum. iki üzeri eksi üç, eksi üç üzeri x üzeri eksi dört, nokta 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 artı dört çarpı x üzeri eksi, e, eksi ne oldu? otuz dokuz çarpı, şurayı düzelteyim. Burası ne oldu? Eksi otuz dokuz çarpı x üzeri eksi kırk artı kırk çarpı x üzeri Eksi kırk bir oldu. Pekala. Şimdi bana neyi soruyordu? Diyordu ki teğetin eğimini bulun diyordu. O zaman ben her gördüğüm x yerine kaç yazacağım? Ben bir değerini yazacağım. Başlayalım bakalım. Yani f türev bire bakıyorum. O zaman buradan kaç elde ederim? Eksi bir elde ederim. Artı iki, eksi üç, artı dört, nokta nokta nokta, eksi otuz dokuz, artı kırk şeklinde gitti. Dikkat edin, kırka kadar ikişerli gruplar oluşturabilirim. Her birinden de bir artıyor. O zaman yirmi tane ikişerli grubum var. yirmi çarpı bir ne yapar? yirmi yapar. Cevabımız yirmi. Pekala, üçüncü soruda bir fonksiyon verilmiş. Buna göre demiş ki m gerçek sayısını bulun demiş. Ama gx ile alakalı iki şey verilmiş. Ben şöyle diyeyim. Birinci gx'imiz, yani şuradaki gx'imiz şu ikinci gx'e eşit. E tabii ki fonksiyon aynı fonksiyon. O zaman ben birincinin türevini aldığımda, g türevi x aldığımda şuradaki türeve eşit olacak. O zaman şu birinci türevi bir alalım. Şuranın türevini alalım. Buranın türevini yazıyorum. Eksi üç x kare artı on x artı m eşittir. Şimdi ikincinin türevini yazacağım. Yani şuradaki fonksiyonun çarpımın türevinden gideceğim. Burası nedir? iki tane fx artı iki x eksi bir çarpı f türev x. Tamam. Şimdi bize şu değerleri ben yazabilirim. Her yere eksi bir yazacağım zaten. Eksi bir yazdığım zaman şurası ne olur? Eksi üç olur. Artı on çarpı eksi bir. Şuraya eksi on yazalım. Buraya eksi on yazalım. Tamam. Artı m eşittir iki çarpı şurası iki tane f eksi bir. Şurası f eksi bir değerim. Bu da ne yapar? iki tane f eksi bir değeri iki tane eksi üç yapar. iki tane eksi üç artı. Buraya ne yazıyorduk biz? Eksi bir yazıyorduk. Eksi bir çarpı iki. Burası da ne oldu? Eksi üç oldu. Buraya ne koyacağım şimdi? F türev eksi bir koyacağım. O da soruda belli zaten. Burası ne oldu? iki oldu. Şimdi sol tarafımız ne oldu bizim? Eksi on üç artı m. Orayı da şöyle yazayım. M eksi on üç olsun. Sağ tarafımız eksi on iki oldu. Eksi on üçü sağ tarafa atarsam m değerini ben kaç bulurum? bir bulurum. Pekala. Dördüncü soru. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz var. Türevini al diyor. K diyor, koy diyor. Fonksiyona k koy, üç ile çarp diyor. Sonuç sıfır olsun diyor. K değerlerinin toplamını bulun diyor. İlk önce şurayı bir bulalım. F türev k'yı bir bulalım. İlk önce f türev x'i bulayım. Ondan sonra k değerini yazacağım. O zaman birincinin türevi e üzeri eksi iki x'in türevi e üzeri eksi iki x çarpı eksi iki. İkinciyi aynen bırak. X kare artı iki x eksi bir.
Artı birinciyi aynen yaz. İkincinin türevini al. Yani iki x artı iki. Şimdi şu k değerini bir yazalım buraya. F türev k'yı yazalım. Burası ne yapar? Şu eksi ikiyi başa atayım. E üzeri eksi iki k. O zaman ne yazıyorduk? K yazıyorduk buraya. K'nın karesi artı iki k eksi bir artı. Buraya yine k yazacağım. E üzeri eksi iki k. iki k artı iki oldu. Şimdi f türev k'yı buldum. Bir de şu üç f k'yı bulalım bakalım. üç f k'yı bulalım bakalım. üçü başa yazayım. K'yı yazacağım sadece. Başka bir şey yazmayacağım. Yapmayacağım. Burası da ne olur? K'nın karesi artı iki k eksi bir olur. Şimdi ben şununla şunu topladığım zaman kaç bulmam lazım? Sıfırı bulmam lazım. Şimdi her birinde dikkat edin. E üzeri eksi iki k var. Yani e üzeri eksi iki k çarpanım benim burada var. Bunu yazdık. Tamam. Şimdi geriye kalan yerlere bakalım. Şimdi onları yaparken şöyle yapacağım. Şu eksi iki ile şurayı dağıtacağım. Orası ne olur? Şurası kalsın şöyle. Şimdi çarp, bunun çarpımını buluyorum. Eksi iki k kare eksi dört k artı iki. Şuradan ne geldi? iki k artı iki k geldi. Buradan ne geldi? üç ile çarparak yazacağım burayı da. üç k kare artı üç kere iki altı k eksi üç geldi. Bunu topladığım zaman ne buluyorum ben? K'nın karesi artı burası ne yaptı? sekiz k, dört k ve ne oldu burası? Eksi bir oldu. Şimdi birinci, ikinci çarpanı da buldum. Çarpı K'nın karesi artı dört k eksi bir eşittir sıfır. Şimdi şuradan hiçbir zaman sıfır gelmez ki. O zaman sıfır gelecek yer burası. Kökler o zaman burada. Bana neyi soruyordu? K değerlerinin toplamını soruyordu. K bir artı K ikiyi soruyordu. Bu da ne olacak? Eksi B bölü A olacak. Yani eksi dört bölü bir olacak. Bu da nedir? Eksi dört olur. Pekala, beşinci soruya baktık. F fonksiyonunun x eşittir iki apsis noktasındaki türevini. O zaman çarpımın türevi var burada ama burada başka bir şey gördüm. Şunu yapacağım. X kare eksi dördü şöyle yazacağım. X eksi iki çarpı x artı iki. Şurayı yazıyorum aynen. X'in karesi eksi iki artı iki x artı dört. Şurayı da aynen yazıyorum. X'in karesi eksi iki x artı dört. Şurayla şuranın çarpımı ne? X küp eksi ikinin küpü sekiz. Burayla buranın çarpımı ne? Burası da x küp artı sekiz. O zaman burası a kare artı b kare. Burası ne yapar o zaman? X üzeri altı eksi sekizin karesi altmış dört yapar. Fonksiyonum benim bu. Fx fonksiyonum bu. X üzeri altı eksi altmış dört. Buranın türevini alalım. Buranın türevi de ne yapar? altı x üzeri beş çarpı yapmaz. altı x üzeri beş yapar. Şimdi bana iki yazın diyor buraya. F türevi iki yazın diyor. altı çarpı iki üzeri beş. Burası otuz iki. altı ile çarpıyorum. altı kere iki on iki yani yüz doksan iki yaptı.
Pekala, altıncı soruya bakıyoruz. Bize diyor ki türev olmayan noktaların artık burada şurada şu noktada olmadığını gördük. Sonra şu noktada yok zaten, görüyorsunuz. Onları bir yazalım o zaman. Eksi yedi var, eksi beş var. Şu noktada türevi yok. Eksi üç. Şu noktada yine yok. Eksi bir. Şu noktada yok. Orası da sıfır. Başka, başka da yok. Bunların bana toplamını soruyor. Eksi yedi, eksi on iki, eksi on beş, eksi on altı yapar. Yedinci soruya baktık. Bir polinom varmış. Bunların ikinci türevini vesaire vesaire alıyormuşuz. Sonuç itibariyle bize diyor ki P iki değerini bulunuz diyor. Şimdi ben polinomu şöyle kabul edeceğim P x'i. Ax kare artı bx artı c. Çünkü en büyük değeri bu olacak. Sonuç itibariyle böyle bir şey olabileceğini ben düşünüyorum maksimum. Şimdi o zaman bunu bir yazalım buraya. Ax kare artı bx artı c'yi yazalım. Yazdım. Şimdi burası birinci dereceden türevi. Ax kare artı bx'in yani p türev x ne olur burası? iki a x artı b olur. Onu da şöyle yazayım. iki a x artı b yazdım. Şimdi şurayı yazalım. Bir daha türevini alacağım. O zaman burası da nedir? iki a'dır. Onu da buraya yazdım. Şimdi buradaki şurası üç x kare olacak. Şurası iki x olacak. Şurası iki olacak. Şimdi o zaman a değerimin üç olduğunu gördük. B artı iki a'nın da kaç olduğunu ben görüyorum burada. B artı iki a'nın da kaç olduğunu görüyorum. iki olduğunu görüyorum. Pekala. A yerine üç yazarsam A artı altı eşittir nedir? ikidir. O zaman B değerimiz bizim ne olur? Eksi dört olur. B değerini de buldum. Şimdi C değerine bakalım. Şurada iki A artı B artı C'miz bizim neydi? Neydi? ikiye eşitti. E biz iki A artı iki B'yi zaten biz buradan biliyoruz. iki artı B'nin iki A artı B'nin iki olduğunu biliyoruz. C'nin de kaç olduğunu buldum ben? sıfır olduğunu buldum. Artık ben polinomumuzu yazarım. Nedir? Ax kare yani üç x kare artı bx eksi dört x artı c artı sıfır. P ikiyi yazalım şimdi. Nedir? üç çarpı ikinin karesi dört, eksi dört kere x sekiz, üç kere dört on iki, sekizden çıkar cevap dört. Pekala. Şimdi sorumuzda eğrisine en yakın noktanın apsis değerini bulunuz diyor. Şimdi şöyle negatif eğimli olduğu için y'miz şöyle bir şey olsun. Eksi iki x artı altı olsun. Bizim buradaki parabolümüz de şöyle bir şey olsun. Tamam mı? Negatif işte aşağı yönlü. Y eşittir eksi x kare artı dört x eksi bir. Buna diyor ki eğrisine en yakın noktanın şöyle şurada paralel çizdiğimizi varsayalım. Tamam mı? Şöyle. Bize diyor ki eğrisine en yakın olan noktasının apsisi. Bize burayı bul diyor. Ben burayı bulacağım. Yani şu şöyle şurası dik olacak. Şöyle şöyle en yakın noktası burası dik. Pekala. Şimdi bana burayı soruyor. Buranın da bana diyor ki apsis değerini bulun diyor.
Şimdi şuradan bir başlayalım. İlk önce şuranın eğiminin ben kaç olduğunu biliyorum. Eksi iki olduğunu biliyorum. E buranın eğimi eksi iki ise şu doğrunun eğimi de eksi iki. Peki. Bu doğrunun eğimi de böyle, benim bir tane neyim var? Bir tane doğru var. Bunun eğimi eksi iki. Peki ben doğrunun eğimini nasıl bulabilirdim? bulabilirdim? Şuradaki noktada. Şimdi buranın doğum, doğrunun eğimi eksi iki olduğuna göre burası aslında şöyle bir şey. Eksi x, eksi iki x artı c diye benim bir tane doğrum var. Pekala. Şimdi şuranın eğimine bakacağım. Buradaki noktada nedir? Ee, eğimi eksi iki çıkacak. Şimdi şuranın türevini bir alalım. Buranın türevini aldığımda nedir? Y'nin türevi eksi iki x artı dörttür. E bunun kaç çıkması lazım? Eksi iki çıkması lazım değil mi? Pekala. O zaman eksi iki x eşittir eksi altı eder. Ben x değerim bu durumda kaç bulurum? üç bulurum. Şurada y yerine üç koyduğum zaman f üçü bulursam y'sini bulabilirim onun. Bu da nedir? Eksi üçün karesi dokuz artı dört kere üç on iki eksi bir. Yani burası ne yaptı? Y değerim iki yaptı. Artık ben noktayı biliyorum. Kaça kaç noktası? üçe iki noktası. Şu noktayı ben biliyorum artık. Şimdi bu noktayı bildiğime göre, buranın da eğimini bildiğime göre ben şunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Niye? Şu doğruyla bu doğru birbirine dik. O zaman şu, şu doğrunun eğimini bir bulalım ilk önce. Dik olanın eğimi eksi iki olduğuna göre m bir çarpı eksi iki eşittir eksi birdir. O zaman m bir değerim benim ne olur? bir bölü iki olur. Orayı buldum ve üçe iki noktam var benim artık elimde. Artık şu doğrunun denklemini yazacağım. Sonra şurayla kesiştireceğim ki istediğim yeri bulayım. O zaman burası nedir? bir bölü iki eşittir x y eksi iki bölü x eksi üçtür. İçler dışlar çarpımı x eksi üç eşittir iki y eksi dörttür. Pekala. Şimdi buradan iki y'miz bizim ne olur? X artı bir olur. Y değerim x artı bir bölü dört olur. Artık şu doğrunun denklemini de bulmuş olduk. Onu neyle kesiştireceğim ben? Şununla kesiştireceğim. Yani y eşittir eksi iki x artı altı ile kesiştireceğim. O zaman şurayla şuraya eşit. Zaten bize y'yi soruyordu. Yani x artı bir bölü iki eşittir altı eksi iki x. Yani x artı bir eşittir on iki eksi dört x. beş x eşittir on bir. X değerim benim ne? on bir bölü beş. Pekala, şurada şunu istiyor benden. Ee, ilk önce fonksiyonu bir bulalım. Şurayı taraf tarafa çarpalım. X küp çarpı y eşittir dört tanjant a çarpı dört kotanjant a. Tanjant a ile kotanjant a'nın çarpımı bir. O zaman elimde ne var? X küp çarpı y eşittir on altı var. O zaman y değerim ne benim? on altı x küp. Yani on altı çarpı x üzeri eksi üç. Türevini bul diyor, iki koy diyor. O zaman y türeve bakıyorum. Ne olacak? Buradaki eksi üç değerim başa gelecek. on altı çarpı eksi üç olacak. Ve bir çıkartacağım üstten. X üzeri eksi dört. Kaç koyacağız şimdi? iki koyacağız. Yani on altı çarpı eksi üç çarpı iki üzeri eksi dört. Bunlar birbirini götürür. Cevabımız eksi üç. Şimdi onuncu soruda Bize demiş ki fonksiyonumuz bir bölü iki x artı üç demiş. Ben bunu öyle yazmayayım. Şöyle yazayım. iki x artı üçün eksi birinci üssü. Yani y değerimizi yazdık. Şimdi bunun birinci türevini alalım. Şuraya yazayım. Daha rahat yapayım. iki x artı üçün eksi birinci üssü. Birinci türevini alıyorum. Eksi bir başa gelir. iki x artı üçten bir çıkartırım. Ve içerinin türevini alırım. iki. iki üzeri bir. İkinci türevini alalım. Eksi bir çarpı eksi iki. Burası iki x artı üçün eksi üçüncü üssü. Burası da ikinin karesi. Bir, ta, bir daha türevini alalım. Artık buradaki formülü göreceksiniz. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı iki x artı üçün eksi dördüncü üssü çarpı iki üzeri üç. Artık formülü gördünüz. Yani ben y kırk alıyorum. Ne oluyor? Dikkat ediyor musunuz? Şuralar hep faktöriyel. Faktöriyel. Değil mi? üç faktöriyel. Yani burası iki ise iki faktöriyel. Üstü üç faktöriyel. Ama işaretine bakın. Burası tekse burası da negatif. Burası çiftse burası pozitif. O zaman burası kırk, kırk faktöriyel olacak. Burası iki x artı üç üzeri bir fazlası. Dikkatinizi çekti mi? Eksi kırk bir. Burası yine aynı üssü olacak. iki üzeri kırk. Cevap da bu.